Easy go.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videoda PES Mobile'de top atacağız. Bugün arkadaşlar taraftarın seçimi İngiltere Ligi ve taraftarın seçimi Asya M V P'liği geldi. Şöyle hemen kısaca göstereyim. Manchester United da geldi ama biz o yüzden açmayacağız. doksan yedi De Bruyne, Van Dijk, doksan yedi Bruno Fernandes, Aubameyang, Kane, Kante, James Rodriguez, Vardy, Grealish falan baya baya oyuncu var. Burada bütün paramızı buraya harcayacağız arkadaşlar. Şöyle Manchester United konularını da göstereyim. Açmayacağız ama Beckham yüz oluyor Manchester United seçince. O zaman arkadaşlar fazla uzatmadan aç, açalım. En çok De Bruyne ve Van Dijk'ı istiyorum. De Bruyne ile Van Dijk ilk ikisinde çıkarsa geri kalanını açmam valla. Sırf De Bruyne ile Van Dijk için açıyorum. İkisi de bende yok. Ee, Van Dijk'ın normal kartını takasla aldım ama De Bruyne'ünkini almadım. Gerek duymadım. O zaman arkadaşlar açmaya başlıyorum. Şöyle bir De Bruyne basalım. Şöyle bir Van Dijk'a basalım. Totem olsun maksat. Anlaş. Verdik yüz markaları anlaş. Hadi oğlum kırmızı formalı olsun. İngiltere'ye gidiyoruz. James Rodriguez mi? Yok. Everton formasına benziyor. Aynen James Rodriguez. doksanlık sağ açık. Çok yavaş bir oyuncu, o yüzden kullanmam. Şöyle hadi lan Van Dijk. Bastık yüz paraya. Hadi be, ver şu Van Dijk'ı. Paralarımız boşa gitmesin. Kırmızı forma. Jack Grealish mi? Yani Jack Grealish geldi. Bunu da kullanmam ama deneyim. Hadi lan yedi yüz paramız kaldı. Ver şunu be. Hadi bir kırmızı mavi forma. Kırmızı dedik diye Arsenal'e atma ha. Liverpool full kırmızı. Hiçbir yeri beyaz beyaz olmasın. Oo lan Nick Pope geldi. Ya bu Nick Pope'la Grealish aynı takımda değil miydi? Nasıl geliyorlar ya? Hadi oğlum be. üç tane açtık, çöp çıktı. Şunu ver bize. Tamam bunu verme. Bunu vermezsin belki de şunu ver be. Anlaş diyoruz. yüz markadan paramızı basıyoruz. Anlaştık. Hadi oğlum ver artık.
Tabii ki de İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere M V P'li olduğu için. Ya altın top, bir tane altın top var, onu da tutturmayı beceriyoruz her zamanki gibi. Bir tane var ya, bir tane. beş yüz para kaldı. Yani kimler çıktı? Jack Grealish, Nick Pope, şu. Başka zaten bu kadar açtık galiba. Ha bir de James Rodriguez çıktı. Şöyle bir De Bruyne sayfasında biraz dolanalım. Oyun bunu istediğimizi anlasın. Paslar zaten çok iyi. Falso, şut gücü. Yani tam en iyi ofansif orta saha zaten. Uzun mesafe füzesi falan özellikleri de çok iyi. Yaratıcı oyun kurucu diyor. Çok açıklayıcı oldu ya. Şöyle anlaş diyelim hemen. De Bruyne'ü istediğimizi unutmadan hemen açtık. Bu arada yeni uyandım. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Hadi oğlum. Ver bize. Aubameyang mı bu? Şimdi madem Aubameyang getireceksiniz. Yani Aubameyang'ın numarası neden dokuz değil ki? Adam santrafor işte. Şu anda tek sorunum buymuş gibi bunu konuşmam daha iyi bir şey ama. Hadi oğlum ya, son dört şansımız. Dördü gitti, dördü kaldı. Yok, beşi gitti, dördü kaldı lan. Lan içimizden geçiyorlar. Verin lan şunu. Bakın orada Van Dijk'in kafasına bastık. Oo, hadi lan. Konami. Konami. Kona, Kona, Konami. Lan ikinci Aubameyang mı? Ay ben böyle işte. Üçüncüyü de verdi takası. Ve baya verme verme. Ben Van Dijk'ı daha çok istiyorum. <laughs> Takas yapmasam da oluyor. Gerek yok. Hadi lan şu Van Dijk'ı ver. İptal et. Üç defa iptal ede basacağım. Üç oldu ama dördü de basalım. Can sıkıntısı. Açtık. Anlaş dedik. Hadi be oğlum. Ver şunu be. En azından tekini ver ya. Ya bu kim ya? Lallana kim ya? Altın toptan sonraki en kötü oyuncu. Arkadaşlar son iki şansımız kaldı. İkisini de çıkarmamız ne kadar mümkün bilmiyorum. O yüzden sadece tekini hedefliyoruz artık. Şöyle biraz vakit geçelim. Bu arada kadrom. Pardon, bu maç için yapmıştım bunu. Şöyle kendi kadroma geçeyim. Ha, kendi kadromuzda olmadığımız için mi vermiyor ki acaba?
Aa, şöyle bir kadrom var. Normalde şöyle kullanıyorum. Bazen de Haaland geliyor oraya. Şöyle. Yani burada da Vieira oynuyor hep ama Kimmich'i denemek istemiştim. İşte Grealish'i de böyle deneyeceğiz Ansu Fati'nin yerine koyup. İşte sonraki topumuzu da açalım. Hadi oğlum be. Ver be. Şunu versen ne olur? Bir şey olmaz işte ver. Hadi şunu. Tamam, bu en iyisi. En iyisini zaten vermezsin. O yüzden bunu ver. Ama tabii bu da olur. Neden olmasın? Ama bu olmasın. Anlaş dedik. Hadi son iki şansımız. Bir tane istediğimiz oyuncu gelsin sadece. Hadi. Görelim o kırmızı formayı, mavi formayı. Lan hayvan böyle Nick Pope'un ya. Ay çıldıracağım ya. Nick Pope kim ya? İşte adını biliyormuşum. Demek ki fazla kim denilmez. Ben bu adamın adını nereden biliyorum ya? Ha benim FIFA'daki kalecim bu ya. Hay ben senin gibi. Lan FIFA'da kullanıyorum seni. PES'te farklı kullanacağım. Değişiklik olsun. Hadi lan. E, ne yazdı? İptal et. Arkadaşlar şu anda yorumları yazın. Van Dijk veya De Bruyne geleyim mi? Geleyim mi gelmez mi? Son top. Bu arada burada da Son Heung-min'le Minamino var. Bir de Kubo var. O üçü, o üçü için açabilirsiniz. Hadi be. Şu Van Dijk'ı De Bruyne birisini ver de biz de buradan mutlu ayrılalım. Ve açtım. Hadi lan. Oo lan Jack Grealish mi gene? Yo. Oğlum ama aynı forma. Bir takımdan bir oyuncu gelmiyor muydu buraya? Ya gitti ya, hiçbir şey çıkmadı ya. Ya kim ya? Hayvan böyle yersin ya. Hemen hızlıca max seviyeliğine basalım arkadaşlar. Ya bu nasıl bir top açılımıydı ya şimdi? Vallahi dokuz yüz marka parası bastık. Bir tane üst sıradan bir tek Aubameyang geldi. O da en az istediğimdi. Kante falana da yazdıydım yani. Sırala imzalama tarihi. Ama önce bir çift olanların tekini dönüştürelim. Çünkü bir dahaki haftanın kartı gelince bile şey yapamıyoruz onu. Yani üç tane olup takas yapamıyoruz. Üçünün de aynı haftanın, haftanın çıkması gerekiyor. İmzalama tarihi. Aa, Aubameyang'ı dönüştüreceğiz. Pope'yi dönüştüreceğiz. Bu kadar.
Şimdi şöyle oyuncular. Aubameyang, Antenman. Kendisine basalım kendisine. Adını sen koy. on beş seviye oldu lan, niye maxlanmadı? Ben de Aubameyang'ın normal kartı vardı, onu da basayım. Şöyle Nick Pope. Aubameyang bu arada doksan altı oluyor biliyorum. Şöyle Nick Pope'a da Nick Pope'u basalım. Maxlanıyor be. Maxlanmıyor mu? Önceden kendisini kendisine o on dört oldu lan. Hiç maxlanmadı. Ucundan bile. Bu arada dün biraz şeyi kastım. Tur etkinliği üç bin beş yüzlük diyeyim geldi. Gerçi onu da ben kasmadım. Şey kastıydım. Sime. Ama olsun. Lan olmadı maxlanma. doksan iki doksan üç olmaz. Ben biliyorum. <laughs> Bir de Jack Grealish'i basalım. Lan yüz binlik diyeyim çokmuş. kırk iki binliğim, üç bin beş yüzlüğüm yok. O yüzden yüz binlik harcayalım. Güzel, zenginliğin içinde fakirlik yaşıyoruz. Bu ne böyle? yüz binliğimiz var, üç bin beş yüzlüğümüz yok ya. Bu şey gibi, cebinde bozuk para taşımamak gibi bir şey. Nick Pope değil lan. Jack Grealish. Bu arada bunu FIFA'da kullanıyor mu? Ha, önceden kullanıyordum. Ne FIFA'ymış be. Her şeyi FIFA'da kullanıyoruz. Bir maxlan artık bak. üç bin beş yüzlüğüm kalmadı ki ben sana ne basayım? Ben bunu oyuncu basıp maxlayayım. Bir de James Rodriguez'i maxlayalım. Hiçbirini kullanmayacağım. Bir tek Jack Grealish deneyeyim ama olsun. Zaten yirmi iki seviyeymiş. En azı da buymuş. Biz de buna yüz binlik bastık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Şanssızlığıma bir like geleyim mi? Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.